Fethin, yani eski dönemdeki bu zor vukuatın yeni dönemdeki fethe dönüştüren süreçteki doğan güneşlerden biri Emir Sultan Hazretleri. Şimdi buraya geldiğim zaman işte ben evde kaldım, işte benim işim yok, benim arsam yok, benim arabam yok, benim işim yok. Böyle saçma sapan dualar etmeyelim. İnsandır sanıyordum bu mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Arkadaşlar, Emir Sultan Hazretlerinin türbe-i şerifindeyiz. Osmanlı'nın, hatta Osmanlı'dan öncenin ve sonraların kurucusu bizzat aslında. Aslında kurucu olmasından ziyade sürdürücü bizzat. Sürdürücü olmasından da ziyade harç vardır ya harç. Hani binalar yıkılır, yıkılır, yıkılır. Sonra dibine küçük küçük parçalar dökülür. Sen bilirsin ki bu parçalar aslında çok büyük bir kalıntıdan kalma. İşte falan dönemin işte kazısı, filan dönemin kazısı, şuyun kazısı, falan kazısı. Aslında Emir Sultan Hazretleri Osmanlı'nın manevi bir arkeolojik kazısı gibi. Biraz da değişik. Şöyle değişik. Şimdi her toplumda, her sistemde belli iklimler vardır. Mesela kutuplarda yaşayan insanlar belli şartların içerisinde bulundukları için sayıları azdır. İşte süreleri azdır. İşte şu eksiktir, bu ne eksiktir falan. Şartlar zordur. Ama atıyorum Afrika'da yaşayan insanlar için orada çok soğuk. Orada da belli şartlar var. İyisi var, kötüsü var, sıcağı var, soğuğu var. O yüzden şartlar zor. Şartların ekstrem olduğu noktalarda bize insan sayısının azaldığını görüyoruz. İnsan sayısının azalması yerleşimi, sosyal hayatı, eğitimi, kültürü, sanayi, hasılı devlet argümanlarının, toplum argümanlarının hepsini kısıyor. Peki doğada olan olay ve vukuatların, hallerin hepsi insan tabiatında da var. İnsan küçük bir kainat, kainat büyük bir insan. Şimdi buradaki mesele şu. Bir iklimin olabilmesi için güneşin belli açılarda yakınlaşması, uzaklaşması lazım. Aynı onun gibi karada, havada, denizde. Öyle bir tabir vardır ya askerde. Her zaman ve her yerde. Şimdi zamanın, mekanın, yerin, mahiyetin değiştiği noktalarda bize güçlendirici faktörler lazım. Mesela diyelim ki deniz olduğu zaman askerde ne lazım? Denizaltı lazım. Havada ne lazım? F-16 lazım. Şimdi mahiyetin, şartların değiştirdiği yerlerde o şartlara ve vukuatlara uygun olaylar veya insanlar lazım. Tarihin her döneminde Türk milleti içinde bulunduğu hal ve şartlar diğer bütün milletlerin içinde bulunduğu hal ve şartlardan farklı olmuştur. Atıyorum işte Göktürkler, Hunlar, eski kavimler falan hep böyle bir savaş, bir cidal, bir konjüktür farkı var yani. İklim farkı var. Bu bizim İslamiyet'le şereflenip İslam olmamızla beraber bu sefer şartlar çok değişti. Yani şimdi Atilla Karakurum'dan kalkıp Avrupa işlerine Bizans'a geldiği zaman ki halet-i ruhiye ile Kanuni'nin İstanbul'dan çıkıp işte Yıldırım'ın, 2. Murat'ın buradan çıkıp Varna'ya gitmesi çok farklı oldu. İkisinin konjonktürü farklı. Şimdi bu iki farklı konjonktürde şöyle bir durum ortaya çıktı. Kılıçla fethedilen topraklar nasıl ayakta kalır? Elde kalır. Kılıçla fethetmek kolaydır. Kalemle hükmetmek zordur. Mesele kalemle hükmetmektir. Peki kılıçla biz zaten ta eski Orta Asya dönemlerinden beri kılıçtaki gücümüz vardı ama kalemdeki sürdürülebilirliğimiz yoktu. Şimdi biz buraya geldik. Adam buraya gelip dua ediyor. İşte evlenemedim, evde kaldım. İşte bilmem ne oldu. Çocuk ya kardeşim buraya gelip işte kendi atıyorum şahsi hayatın için tabii ki dua etmelisin. Buranın vesilesi edip dua edilebilir ama buradaki esas maksat senin parçası olduğun cemiyetin yararına bir şey yapabilme ümidi ve gayesiyle buraya gelebilme. Yani o cemiyet neydi? İşte Türk milletinin yıllardır bizim milletimizin, devletimizin yıllardır içinde bulunduğu şartların, ahvalin, zorluğun. Bu zorluğun getirdiği ne var işte? Her dönem karada, denizde, havada, her dönem ve şartlarda sistemi kolaylaştıracak bir argümana ihtiyacımız var ya. İşte o argümanlardan birisi, aslında en babalarından birisi, Emir Sultan Hazretleri. Bizim tabiri caizse Osmanlı'nın manevi bir tank yürütücüsü gibi, manevi bir F-16 kullanıcısı gibi, manevi bir denizaltı yetiştiricisi gibi. Yani buraya gelip Emir Sultan Hazretleri ya buraya gelip burada oturmamış. Burada oturayım işte insanlar gelsin gitsin falan. Bizatihi fetihlerin, savaşların içerisinde bulmuş. Hani birilerinin dediği gibi hani tasavvuf yan gelip yatmak değil, haşa. Öyle bir şey yok. Bu fethin, yani eski dönemdeki bu zor vukuatın yeni dönemdeki fethe dönüştüren süreçteki doğan güneşlerden biri Emir Sultan Hazretleri. Mesela şimdi şöyle düşünelim. Güneşin açısı değiştikçe ısı ve sıcaklık, soğukluk değişiyor. Emir Sultan Hazretleri tam açıda vurulmuş bir güneş gibi, manevi bir güneşimiz. İkinci Murat'ın Varna'ya giden süreci, Yıldırım Beyazıt'ın Niğbolu'ya giden süreci, bütün bunların içerisinden Ulu Cami'nin Bursa'nın merkezinde konumlandırılmasıyla beraber işte o yetişen denizaltılar, tanklar, manevi F-16'ların tam merkezinde, yani muhitin tam ortasında, toplumu ilgilendiren meselelerde mihenk taşı da tam ortasında duran insan Emir Sultan Hazretleri. Şimdi Emir Sultan'ı biz böyle anladığımız zaman iş başkalaşıyor. İş çok başkalaşıyor. Hani biz diyoruz ya evrim aldatma, yani evrim hikayesi. Öyle bir hikaye uydurdular yıllardır. İşte şu oldu, bu oldu, şuradan buradan geldik falan filan. Ama bu Doğanın içerisinde atıyorum işte en basitten kertenkelenin kuyruğunu bırakması. İşte hayvanların belli yerlerde renklerini değiştirmesi. İşte filan bitkinin falan şeyi salgılayıp orada işte kötü bir koku yayması, diğer canlıların ona zarar verememesi. Aynı bunun gibi de bir başkalaşım var. Bugün de toplum içerisinde bir başkalaşım var. Şimdi bunun müsbet tarafı var, menfi tarafı var. Buraya geldiğimiz zaman yapacağımız dua bunu gösterecek işte. Şimdi biraz da şöyle dua edelim. Biz Allah'a ne veriyoruz? Veya ne vermeliyiz? Yani şimdi bu ibadet ve taat konusu gelecek yine. O bir bahis. O da yine alt başlıkta dursun. Emir Sultan Hazretleri Allahu Teala'ya Bursa üzerinden ne verdi? Ki o verdiği bedeller karşılığında biz Niğbolu'da, biz ta Varna önlerinde 2. Murat'la beraber o büyük orduyu nasıl tokatladık? Şimdi gel bu tarafa, 21. yüzyıl, önümüzde gelişen süreçler, önümüzdeki yüzyıl. Peki bugün ne verebiliyoruz? Ne veremediğimiz için içinde bulunduğumuz durumda niye bu haldeyiz? Hani biz hep diyoruz ya, işte Batı ilerledi, biz geri kaldık. Tamam, bunu böyle alalım. Böyle bir şey yok da böyle alalım. Şimdi Batı ilerlerken <laughs> nereye gitti? Yani nasıl bir mekan var ki nerede ilerledi, biz nerede geri? İşte bilimde ilerledi falan, ilerledi, atom bombasını yaptı. Hiroşima'ya gidin bakın yani. Batı'nın rezilliği ortada. E şimdi sanatta ilerledi. Ya sanatta ilerlemek, şimdi operada dans etmekten, işte piyano çalmaktan, işte iyi bir resim çizmek ilerlemek alameti değil ki. Yani öyle anlıyorsan. Peki ilerlemeyi biz nasıl anlayabiliriz? İşte mesele bu. Şimdi yanlış sorunun doğru cevabı olmaz. Batı hangi konuda ilerlederken bak şunu anlayabiliriz. Bir kilise var. Toprak alıp toprak satıyor. İşte cennette arsa alıp arsa satıyor ve saçma sapan işler. Bu kilise entelijansiyasını, bu kilise elitlerini parçalayacağım dedi. Ben yeniliği böyle sağlayacağım dedi. Yenilik konjonktürünü böyle sağlayacağım dedi. Ve başarılı. Doğru bir ilerlilikte kasıt buysa doğru. Bununla ilerledi. Ama bizi böyle kıyaslayamazsınız. Yani bizim objemizde, bizim haşa bir kilise, yani bizim camide alsat olmuyordu ki. Ulu Cami'ye giden adam Viyana'ya gidiyordu kardeşim. Yani Viyana'ya gidecek, ruhu, aşkı, şevki, vecdi buluyordu. İnsandır sanıyordum bu mukaddes yükü hamal. Diyor ya şair. Ha, mukaddes bir yük olduğunu tevehhüm ediyordu. Düşüncesinde onu objeleştiriyordu. O mukaddes yük Batı'nın gelip Kudüs'ü işgal etmesi gibi bir şey değil. Bizim Viyana'ya gitmemiz. Öyle bir durum yok. Oraya gidip orada bir hayat memat mücadelesi veren bir durum var. Orada bir değişiklik yaratmak. Nasıl değişiklik yaratmak? Sözümüzün başında olduğu gibi güneşin gelen açılarında Emir Sultan Hazretleri'nin o manevi güneş etkisini yaratmak. Yani ne demek? Hazreti insanı esfel-i safilin ve alay illiğin arasında bir yere oturtturmak. Şimdi herkes Hazreti insan, herkes Allah'ın eşrefi mahlukatı. Ama kimisi Kur'an'a göre bedhum adnan oluyor, hayvandan aşağı. Kimisi alay illiğine çıkıyor. Yani en yüksek mertebelere.
Bu en yüksek mertebelere çıkma nasıl oluyor? Yine o başta dedik ya, kılıçla fethedilen yerlerde kalemle sürdürülebilirlik sağlanıyor. Peki bu sürdürülebilirliği nasıl sağlıyoruz? Kalemi, yani kalemi, yazıyı yazanları yetiştiriyor Emir Sultan Hazretleri. Yani etkileyici insanları tırnak içinde Yıldırım gibi, Murat gibi etkileyicileri etkiliyor. Onları etkiliyor. Yani manevi bir iklim oluşturuyor. Şimdi buraya geldiğim zaman işte ben evde kaldım, işte benim işim yok, benim arsam yok, benim arabam yok, benim işim yok. Böyle saçma sapan dualar etmeyelim. Vatan için dua edelim. Milletin mukaddesatı için dua edelim. Ruhlarımızda kaybolmuş ve bir daha ulaşamadığımız eski Bursa için dua edelim. İşte harabat olmuş Bursa için dua edelim. Bursa'nın <laughs> içine çivi gibi çakılmış otokiler için dua edelim, tamam mı? Mekanlar için dua edelim ki mekanlar ruhumuza geçsin. Emir Sultan ruhlarda vereceğimiz sınavın sekeratul mevt, yani tam o ölüm anında vereceğimiz sınavın hocası. Sen bunu düşün. Buraya gelmeden önce aklıma bir mana geldi. Şu an dünyadaki bütün insanlar hep beraber birden ölsek, birden öldük. Herkes bir anda öldü. Herkes yapayalnız ölmüş oluyor yine. Hiçbir zaman çift ölüm veya çoklu ölüm gerçekleşmez. Herkes kendi ölümünü gerçekleştirir. Kendi ölümümüzü gerçekleştirirken eşref-i mahlukat olan Hazreti insanın alay illiğinde öleceğini mi anlayacağız? Yani iman ile öleceğini mi anlayacağız? Hayat için bir şeyler yapmış olarak öleceğini mi anlayacağız? Fedakarlık yapmış olarak öleceğini mi anlayacağız? Yoksa evi yaptı, arabayı yaptı, arsayı yaptı, cebini doldurdu, çocuklarını bırakıp gitti. Böyle mi öleceğimizi anlayacağız? Bu iki anlam farkının arasında manevi sultanlar var. O sultan emir. Hakikaten emir. Emir Sultan işte. Allah'ın kainatta tecelligah, karargahı yaratmış olarak bulunduğu insanın bu şuurunu tekrar süzgecinde kavrayıp altına damıttığı insanlardan birisi Hazreti Emir Sultan Hazretleri'nin türbesinden diyoruz ki insandır sanıyordum bu mukaddes yükü hamal, hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Ne sınav kaygısı, ne dünya telaşesi, ne şuyu, ne buyu, hepsini yapacağız. Ama hepsinin ortasında, hayatın mihenginde, sekeratul mevt anında Allah'ın rızası için yaşadığımızı ve bu şekilde yaşadığımız her zamanda batıdan ileride olduğumuzu anlayacağız. Aslında herkesten ilerideyiz de batıdan da ileride olduğumuzu anlayacağız. İlerilik ve gerilik safsatasını bir kenara koyup Emir Sultan'a selam verdiğimiz, hakikaten ruhuna inbisat, inikas, insiba, boyanma, yansınma hallerine bürüne bindiğimiz zamanların tesellisiyle inşallah.